Müdürüm. İyi misin?
Al abi sen abi.
Oğlum bunlar senin arabada abla gitti.
Oğlum yardım etsene orada. Ne haber?
Arkadaşlar. Diğer aletlerinizi yüklediniz zaten. Evet. Hepsi aynen öyle. Sakin. Yemeğinizi, içeceğinizi zaten şimdi geliyor. Şeyden ayarladık giderken. Yolda da zaten geldik. Arabanın arkasında da var yani. Orada zaten çorba falan dağıtılıyor. Büyük ihtimal çalışanlara onu yapıyorlar. Yapmazsa zaten arabanızın arkasında yiyeceğiniz de var.
Var. Yo, ayarlarız onu yeme işlerini.
Sen gibi. Bilgili ol.
Var, bende de var.
Var. Desteğimizi veriyoruz. Bundan önce de zaten ambulansımızı da cenaze arabamızı da yolladık. Orada gidecek arkadaşlar ellerinden geleni AFAD'ın eşliğinde halletmeye çalışacaklar. İtfaiye ekibimiz biliyorsunuz orada çalışıyor. Aynı zamanda tırımızı, lobetimizi de yolladık. Yani ne ihtiyaç varsa bize sunulan onları yollamaya çalışıyoruz. Bütün ülkemize geçmiş olsun diyorum. Herkese ölenlere Allah rahmet eylesin diyorum. Üzücü bir olay. Tekrarını Cenab-ı Allah nasip etmesin diyorum.
Başkanım, buradan Akçakoca halkına bir mesajınız olacak mı?
Akçakoca halkına mesajımız zaten duyarlılıklarından dolayı onların belediye başkanı olarak çok teşekkür ediyorum.
Yardımla ilgili.
Daha ilan edilmeden sabahları herkes belediyeye yardım konusunda elinden gelenleri yapmaya çalıştılar. Diğer kuruluşlara da yapmaya çalıştılar. Bizler de bu topladığımız şeyleri AFAD'ın kanalıyla oraya ulaştırıyoruz. Herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Akçakoca halkına da bu konuda duyarlılığından dolayı çok teşekkür ediyorum. Şu anda zaten yolda olanlar var.
Halkımıza buradan evet.
Hatay'dan gelecek olanlar yarın büyük bir ihtimal ulaşacaklar. Onlara da evlerini ayarladık. Buraya gelip misafir edeceğiz kardeşlerimizi. Elimizden gelen onlar için ardımıza koymayacağımızı herkes bilmesini isterim. Böyle kendine göre Akçakocaların akrabaları varsa, eğer yer istihdam edemiyorlarsa belediyeye başvurmaları, biz de bu konuda elimizden geleni onlar için yapacağımızı bilmelerini istiyorum. Böyle şeyleri Türkiye'ye yaşatmasın, bütün insanlığa yaşatmasın. Ama tabii doğanın bir takım gerçeklikleri var. Tedbiri ülkemizde, devletimizde alacaktır. Daha az zayiatlarla bu işleri geçiştireceğizdir. Ama bu yüzyılın belki de 3-5 tane en büyük doğal afetlerinden biri.
Mukadderat diyecek bir şey yok. Biz de elimizden geleni tırnaklarımızla da olsa elimizde ardımıza koymayacağız. Çünkü Akçakoca ve Düzce bölgesi, özellikle Düzce bölgesi bu deprem konularında biliyorsunuz 99'da yaşadıklarımız, İzmit depreminde yaşadıklarımızdan birinci derecede etkilendik. Bunlar tabii bizde daha bir derin yara açıyor ve duyarlılığı da Akçakoca'nın ve Düzcelilerin bu konuda onları yaşamış olması ve tecrübe edindiğinden dolayı iyi organize olarak bu işlere vatandaş olarak çok duyarlı bir şekilde hamleler yapıyoruz. Bütün ülkenin insanları bu konuda elini taşın altına koymuş durumda. Devletimiz zaten koymuş durumda. Tabii yıkımın büyüklüğü çok büyük. Yetişebildikleri yere yetişiyorlar ama zaman içerisinde bütün şeyleri de hallettiler diye düşünüyorum ve halledeceklerdir diye umut ediyorum. Hadi Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hadi bakalım. Tamam, hadi Allah'a ısmarladık.
Gidecek olan ekip gelsin. Hayırlı yolculuklar.
Hadi.
Sen şunları yanına al da.
Hadi.
Yenge. Elektrikçiler kendine iyi bak.
Hadi. Tamam. Hadi hakkınızı helal edin. Hadi.
Hadi güle güle.
Hadi Allah yolunuzu.
Gökhan. Gökhan.
Hadi Allah yolunuzu. Kendine çok iyi bak. Hadi.
Sen zayıf ya. Senin yanında.
Mola vererek gidin. Mola vermeden bir de oraya yorgun düşmeyin.